2. Bölüm. İlk İnançlar. Ateşin ve Güneşin Tanrıları. İnsanın ateşi keşfetmesi yalnızca bir teknik ilerleme değildi. Bu olay, insanın doğa karşısındaki en büyük zaferlerinden biriydi. Ateş, güvenlik demekti. Karanlıkta uluyan kurtların, yırtıcı hayvanların yaklaşmaya cesaret edemediği bir siperdi. Ateş, yemeklerin pişirilmesi demekti. Çiğ etten gelen hastalıkların önlenmesi, yiyeceklerin daha kolay sindirilmesi. Ama tüm bunların ötesinde ateş, insan zihninde bir mucizeydi. Alevlerin dansı, kıvılcımların göğe yükselmesi, karanlığı delen ışık. İlkel insan, ateşi gördüğünde bunun sadece bir doğal güç olmadığını düşündü. Bu, kutsal bir hediyeydi. Öyle ki bazı toplumlar ateşin gökten çalındığına dair mitler uydurdu. Yunan mitolojisinde Prometheus'un tanrılardan ateşi çalıp insanlara vermesi bunun en ünlü örneklerindendir. Ateşin kutsallığı kabileler, ateş etrafında toplandığında bu yalnızca bir ısınma anı değildi. Ateşin ortasında bir düzen, bir anlam vardı. İnsanlar etrafında oturur, şarkılar söyler, hikayeler anlatırdı. Ateş, toplumu birleştiriyordu. Bu yüzden ateş yalnızca fiziksel bir güç değil, aynı zamanda toplumsal ve dini bir simge haline geldi. Ateşi korumak büyük bir sorumluluktu. Ateşin sönmesi felaket sayılırdı. Bazı kabilelerde ateşin hiç sönmemesi için nöbetçiler tutulurdu. Sürekli yanan bu ateş tanrıların varlığını temsil ediyordu. Güneşin ilahi gücü güneş ise insanlık için en büyük tanrıydı. Her sabah doğuyor, dünyayı ısıtıyor, ekinleri büyütüyordu. Güneş olmadan yaşam olmazdı. Bu yüzden güneş birçok toplumda en yüce tanrı olarak kabul edildi. Mısır'da Ra, güneş tanrısıydı. Onun her sabah doğması, gökyüzünde arabasıyla dolaşması ve akşam batması bir döngü olarak kutsallaştırıldı. Mezopotamya'da Şamaş adında bir güneş tanrısı vardı. Adaletin ve doğruluğun simgesiydi. Mayalar ve Aztekler için ise güneş kurbanlarla beslenmesi gereken bir tanrıydı. Eğer insan kurban edilmezse güneşin doğmayacağına inanılıyordu. Güneş yalnızca bir gök cismi değil, hayatın ve düzenin kaynağıydı. Onun hareketleri mevsimleri belirliyor, insanların tarım faaliyetlerini yönlendiriyordu. Bu yüzden güneş tanrıları çoğu zaman toplumun en büyük otoriteleri haline geldi. Ayın gizemi ay, karanlık gecelerde yol gösterici bir ışık olarak kutsallaştırıldı. Döngüleri gizemliydi. Her gece biraz büyüyor, dolunay oluyor, sonra küçülüyor, kayboluyor ve yeniden doğuyordu.
Bu döngü insanlara ölüm ve yeniden doğuşu hatırlatıyordu. Kadınların ay döngüsüyle ayın evreleri arasındaki bağlantı fark edildi. Bu yüzden birçok toplumda ay dişil bir güç olarak düşünüldü. Bereketin, doğurganlığın ve gizemin sembolü oldu. Bazı toplumlarda ise ay erkek tanrıydı. Örneğin Mezopotamya'da Nanna isimli bir ay tanrısı vardı. Ayın hareketleri kehanetlerle ilişkilendirildi. Ay tutulmaları korkutucu bir olaydı. İnsanlar tutulma olduğunda tanrıların öfkelendiğine inanıyordu. Bunun üzerine davullar çalınıyor, bağırılarak ayın yeniden ortaya çıkması için ritüeller yapılıyordu. Yıldızlar ve kehanet. Gökyüzündeki yıldızlar insan için bir pusula, bir takvim ve aynı zamanda bir kader kitabıydı. Yıldızların hareketleri izleniyor, onların insan yaşamını etkilediğine inanılıyordu. Astrolojinin ilk temelleri bu dönemde atıldı. Mezopotamya'da rahipler gökyüzünü gözlemliyor, yıldızların dizilişinden kralların ve toplumun geleceğine dair kehanetler çıkarıyordu. Yıldızlar gökyüzündeki tanrıların işaretleriydi. İlk ritüeller, insanlar doğa güçlerini memnun etmek için ritüeller geliştirdi. Ateş etrafında dans ediliyor, dualar ediliyor, hayvanlar kurban ediliyordu. Bazen göğe doğru eller kaldırılıyor, bazen yere kapanılıyordu. Bu ritüellerin amacı basitti. Tanrıları memnun etmek. Çünkü tanrılar memnun olursa yağmur yağar, ekinler büyür, av başarılı olurdu. Eğer tanrılar öfkelenirse kuraklık, fırtına, hastalık gelirdi. Şamanlar ve ilk din adamları. Kabilelerde şamanlar özel bir konuma sahipti. Onlar tanrılarla ve ruhlarla iletişim kurabilen kişilerdi. Hastaları iyileştiriyor, kehanetlerde bulunuyorlardı. Şamanlar transa geçiyor, davullar çalıyordu. Şamanlar aynı zamanda kabilelerin tarihini ve mitlerini aktaran kişiydi. Onlar sözlü kültürün taşıyıcısıydı. Tanrıların hikayelerini anlatıyor, insanlara kim olduklarını hatırlatıyordu. Din ve toplum. Din bu dönemde yalnızca bireysel bir inanç değil, aynı zamanda toplumun düzenini sağlayan bir sistemdi. Kabile üyeleri aynı tanrılara inanarak bir araya geliyor, ortak ritüeller yapıyordu. Bu ortak inanç toplumu bir arada tutuyordu. Din yasaların da kaynağı haline geldi. Öldürme, çalma, kabileye ihanet etme gibi kurallar tanrıların emirleri olarak kabul edildi. Böylece din, ahlaki düzenin temelini oluşturdu.
Doğanın kutsallığı insan kendini doğadan ayrı görmüyordu. Dağlar, nehirler, ağaçlar, taşlar kutsaldı. Her birinin ruhu vardı. Bu yüzden doğa tahrip edilmiyor, ona saygı gösteriliyordu. Bugün hala dünyanın bazı yerlerinde, özellikle şamanist topluluklarda bu inançların izlerini görmek mümkündür. Doğanın ruhuna saygı göstermek, onların dini hayatlarının merkezinde yer alır. İlk dinlerin temeli ilk inançlar, insanın korkularını ve umutlarını yansıttı. Ateş, güneş, ay, yıldızlar, hepsi tanrıların simgesiydi. Bu dönemde din, insanın hayatta kalma mücadelesinin bir parçasıydı. Ama bu inançlar aynı zamanda daha büyük dinlerin temellerini attı. Çünkü ileride doğacak olan bütün dinler bu ilk inançlardan izler taşıyacaktı.